Kamuda tasarruf paketini değerlendirelim. Nasıl yorumluyorsunuz? E, yeterli düzeyde mi bu açıklamalar?
Yeni araç satın alma ve kiralama yapılmayacak. Hizmet binası alımı ve yapımı durdurulacak.
Peki paketi yeterli buldunuz mu genel olarak?
Valla ben pek yeterli bulmadım. Daha kapsamlı olması gerektiğini düşünüyorum.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz sosyal güvenlik uzmanı Murat Bal. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Melis Hanım.
Teşekkür ederim. Kamuda tasarruf paketi açıklandı. Çok sayıda detay da var içinde. Ee, ve Bakan Şimşek'in açıklamalarına göre bu açıklayacağımız son paket değil dedi. Devamında da e, tasarrufa yönelik paketler açıklanacak, yeni düzenlemeler olacak. E, İlk olarak kamuda tasarruf paketini değerlendirelim. Nasıl yorumluyorsunuz? E, yeterli düzeyde mi bu açıklamalar?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi e, çok uzun zamandır beklenen kamuda tasarruf e, tedbirleri paketi bugün Sayın Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek tarafından açıklandı. Şimdi burada tabii önemli olan şey aslında bugüne kadarki yedi sekizinci kamuda tasarruf tedbiri olduğunu da belirtelim bunu. E, bu çok önemli. Eğer gerçekten kamuda tasarruf tedbirleriyle ilgili olarak çıkarılan bu hükümler, bu kanun eğer uygulanırsa tabii ki kamuda aktif olarak, e, verimli olarak bütçe kaynaklarının kullanılması söz konusu olacak. Şimdi bununla amaçlanan ne? Zorunlu olmayan harcamaları azaltmak, artı olarak da kamu tüketimi ve yatırım harcamalarında da verimliliği esas almak. Yani aslına bakarsanız burada e, bu hedefleniyor. Tabii burada bakıldığında yedi sekiz başlıkta da e, bu toplanıyor. Bu yedi sekiz başlığın içinde işte birinci olarak yeni araç satın alma ve kiralama yapılmayacak.
Evet.
En önemli başlıklardan biri bu.
Hı hı.
Hizmet e, binası alımı ve e, yapımı durdurulacak.
üç yıl.
Kamuda istihdam Kamuda istihdam emekli olanlarla sınırlandırılıyor. Kamuda personel servisi sona eriyor. Yönetim kurulu ücretlerine bir üst sınır getirilecek ve yabancı menşeli araçlarda da kullanımı e, kısıtlanacak, yasaklanacak. Tabii bu bir açıdan baktığında bazı noktalarıyla çok önemli. Defalarca bunu dile getirmiştik. Özellikle kamuya alınacak olan araçların Türkiye'de üretilmiş araçlar olması verimlilik açısından çok önemli. Yurt dışından gelen araçlarda biz bu aracın vergisini de, bütün masrafını da, e, fiyatını da yurt dışındaki ki firmaya ödüyoruz. Ama Türkiye'de üretilen araçta istihdam Türkiye'de sağlanmış oluyor ve bu istihdam çerçevesinde de işçi de Türkiye'de çalışmış oluyor. Bir kere kamunun kesinlikle Türkiye'de üretilen bir aracı alması çok doğru ve yerinde bir uygulama olmuş. Onun haricinde burada yatırımlarla alakalı da bir yüzde getirilecek. Bu ne demek? Mesela bir yatırım düşünün, yüzde yirmisi tamamlandı.
Daha yeni başladı. Öteki taraftan bir tane yatırım düşünün. Bunun yüzde doksanı tamamlandı. Çok küçük bir bölümü kaldı. Şimdi bu şekilde çoğunluğu tamamlanan yatırımlarda öncelik bu yatırımlarda olacak ve bu yatırımlar tamamlanacak. Yani yüzde yirmisi biten bir yatırım belki devam ettirilmeyecek, bir süre dondurulacak ama yüzde doksanı tamamlanan bir yatırım biraz daha e, harcamayla birlikte bir an önce o yatırım tamamlanarak ekonomiye o da katılmış olacak. Bugünkü yaptığım, yapılan e, basın toplantısında benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri, gerek Cevdet Yılmaz gerekse Mehmet Bey devamlı olarak depremle ilgili harcamalara farkındaysanız e, yer verdiler.
Evet.
Yani ben şimdi notlarıma baktığımda özellikle geçen yıl bütçe açığıyla alakalı yüzde beş nokta iki bir bütçe açığımız oldu. Ama diyor eğer deprem harcamalarını bu açıktan çıkarırsak yüzde bir nokta altı seviyesine diyor gerilemiş durumda diyor bütçe açığımız. Yani bir taraftan baktığımızda deprem gerçekten ülke kaynaklarını çok ciddi manada e, o bölgeye aktarılmasına yol açmış gözüküyor. Ayrıca şimdi kamuda tasarruf yapmamızın diyor e, bize faydası ne olacak diye sorulduğunda daha az bir bütçe açığı, daha az bir kamu borçlanması, daha az faiz yükü, makro tasarruf oranımızın artması ve daha az cari açığa yol açacak diyor. Şimdi bu kalemlere baktığımızda bunlar çok değerli kalemler. Daha az bütçe açığı olduğunda enflasyon üzerindeki baskı azalacak. Daha az kamu borçlanması olduğunda faizler üzerindeki baskı azalacak. Daha az faiz yükü olduğunda Merkez Bankası'nın üzerindeki baskı azalacak. Makro tasarruf oranımızın artmasıyla birlikte para piyasalarında bir regülasyon oluşacak ve bu Türk lirası değerini kazanıyor ve koruyor olacak. Şimdi bunların tabii ki yapılabilmesi halinde gerçekten çok değerli bir şey yapılmış olur. Ee, özellikle bunun altını çizmek lazım.
Hı hı.
Ama bir taraftan baktığımda e, bazı kaygılarımız da var. Nasıl kaygılarımız var? Bugüne kadar ilk defa tasarruf tedbirleri açıklanmıyor biliyorsunuz Melis Hanım. Yani bundan önce de defalarca açıklandı. Maalesef ki bir işe hani Türk gibi başlamak e, gerekir ama Alman gibi de bitirmek gerekir diye bir e, böyle cümle vardır halk arasında. Biz şimdi Türk gibi başlayacağız inşallah, bir hevesle başlayacağız bu işe ama üç ay sonra biz tekrar e, biraz gevşemeye yol açarsak, ya öyle değil, o kadar da önemli değil, aslında şunu yapsak bu e, tedbirlere zarar vermez, aslında bunu yapsak bu tedbirlere zarar vermez gibi şeylerle eğer bu paket delinirse ondan sonra bunun kıymeti kalmıyor. Bu sefer kamu kurumları birbirlerine nispet yapar gibi artık e, birbirinden daha lüks araçlar alıyorlar. <laughs> Birbirinden daha farklı harcamalara da giriyorlar. Bunun da defalarca örneğini gördük. Mesela tedbirlerin arasında benim çok önemsediğim bir tane daha orada madde var. Orada diyor ki yönetim kurulu ücretlerinin sınırlandırılması.
Hı hı.
Bakın defalarca bu polemiğe yol açtı biliyorsunuz. Devletin ve devlete iş, bağlı iştiraklerde yönetim kurulu üyesi yapa, üyeliği yapan eski siyasiler olsun, şu anki e, işte bürokratlardan olsun birçok kişi var. Şimdi bu kişiler bu tarafta bir şirket, öteki tarafta öteki şirket derken beş altı tane şirketin yönetim kurulu üyelerine, üyeliğine giriyorlar ve belki de yedi sekiz yüz bin lira aylıklara ulaşıyorlar. Şimdi kamunun bu kadar gerçekten heba edecek parası yok. Bunlar yetimin, garip gurebanın paraları. Tüyü bitmemiş yetimin derlerdi. Aynen öyle, tüyü bitmemiş yetimin parası. O yüzden bu kamudaki tasarruf tedbirlerini ben çok önemsiyorum. İnşallah e, bu kalıcı fiyat istikrarı için de çok önemli. Yani biraz önce bahsettim ya, faizin üzerindeki etkisini azaltacak. Borçlanma üzerindeki etkisini, yükünü azaltacak. Yani burada aynı zamanda bütçe açığına faydası olacak. E, daha az cari açığa sebep olacak şekilde bir uygulama. E, inşallah bunun peşini getirirler. E, Sayın Cevdet Yılmaz'ın dediği gibi takipçisi olacağız dedi basın açıklamasında. Ya takipçisi olurlarsa, bunu bütün kesimlere ve kamunun her birimine yayarlarsa o zaman Türkiye bundan e, kısa vadede faydayı görür.
Peki paketi yeterli buldunuz mu genel olarak yorum yapmanız gerekirse?
Valla ben pek yeterli bulmadım. Daha kapsamlı olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı
Mesela şimdi orada diyor ya e, yurt dışı araçlar, işte yerli olmayan araçlar kullanılmayacak. Mesela ben orada bir örnek de vereyim. Almanya'daki kamu aracı sayısı yüz binler civarında. İngiltere'deki kamu aracı sayısı yüz binler civarında. Bizdeki kamu aracının ben en son bildiğim kadarıyla yedi yüz binin üzerinde. Yani altı yedi kat bizde daha fazla kamu aracı var. Bir kere kamu araçlarının da neden alındığının ciddi manada görev tanımlarının da yapılması gerekiyor. Bakın kamu aracı deyip geçmeyin. Bir araç alındığında onun bir şoförü oluyor, bir yedek şoförü oluyor. Her sene dört lastiği oluyor. İşte benzini, mazotu derken zaten çok ciddi bir kalem haline geliyor. Tek bir araba bile. Bir de bunun iki yüz üç yüz bin tane fazladan alındığını düşünün. O zaman zaten çok büyük bir e, açık oluşuyor o harcama kalemleri.
hı hı.
Yani mesela buraya da el atılabilirdi. Onun haricinde kamunun kiralamış olduğu pek çok bina var. Yani bu binalarda da aynı şekilde belki kamunun boş binaları var bir taraftan hazinenin, vakıfların.
Ama diğer taraftan kamu dışarıdan da bir hizmet satın alıyor, kiralama hizmeti satın alıyor. Yani bu tür karşılıklı e, tedbirlerle bu genişletilebilirdi. Özellikle en çok halkın gördüğü şu anda bu araçlar, fazla araçlar, e, ayrıca da e, yatırımlardaki e, harcanan paralar. Ama yatırımlarla alakalı nihayetinde bitmek üzere olan yatırımlara devam edilecek. Yeni başlanan yatırımlar da durdurulacak. Genel olarak bu konuda anladığımız bu.
Hı hı. Ee, bu son paket olmayacak diye açıklamada bulundu Bakan Şimşek.
Evet.
Önümüzdeki dönemlerde yeni çalışmalarımız da olacak dedi. Sizce önümüzdeki günlerde e, nasıl çalışmalar göreceğiz? Hangi çalışmalar eklenecek?
Ya tabii bu uygulamalar devam ettikçe aksaklıklar ortaya çıkacak. Mesela belli bir konuda bir aksaklık görülecek. O aksaklıkla alakalı bir düzenleme daha yapılacak. Ya da belli bir uygulama, bu uygulamalardan mesela işte lojmanlarla alakalı e, rakamlar gibi birçok şey e, uygulamaya girdikten sonra o konudaki aksaklık görülerek ya kapsam genişletilmesine e, yol açılacak ya da kapsam daraltılmasına yol açacak ya da aynı tutulacak.
Hı hı.
Yani orada söylemeye çalıştığı Bakan Şimşek'in, biz genel çerçeveyi çizdik. Bu genel çerçevenin e, devamında da gerekli tedbirleri de aynı şekilde almaya hazırız demek istiyor aslında. Zaten böyle olması gerekiyor. Sonuçta burada devletin bir e, tasarruf tedbirleri paketi var. Bu paket yürürlüğe girdikten itibaren bu paketteki aksaklıklarda, eksikliklerde, doğru işleyen konularda zaten zaman içinde belli olacak. Ona göre de yeni tedbirler alınacak.
Peki, teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Yani inşallah bu tasarruf tedbirleriyle birlikte biraz daha e, kamu bütçesini dengeleyebiliriz. Kamu bütçesini dengelemek neden önemli? Memura verilecek zam oranı da oradan geçiyor. Emekliye verilecek zam oranı da, oranı da oradan geçiyor. Devletin yapacağı yatırımlar da oradan geçiyor. Burada küçük bir kalemmiş gibi düşündüğünüz şeyler toplandığında çok büyük kalemler haline geliyor. Ben her zaman söylüyorum. doksan yedi doksan sekiz yıllarında rahmetli Necmettin Erbakan'ın başbakanlığında çok ciddi bir tasarruf tedbirleri politikası uygulanmıştı. Aynı zamanda kamu tedbirleri, kamu gelirleriyle alakalı da bir havuz sistemi oluşturulmuştu. İnanın Cumhuriyet tarihinin verilen en yüksek memur maaşı, en yüksek emekli maaşı o döneme denk geliyor. Yani bu çok aslında yapılabilir bir şey.
Evet, peki. Hı hı. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.